Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için beşamel soslu fırında tavuklu makarna tarifini paylaşacağım. beş yüz gram tavuk göğüs etimiz var. Hemen tavuk etimizi doğrayalım. Tavuğun içerisine koyacağımız malzemelerimiz bir adet soğan, dört diş sarımsak, bir kapya biber, üç yeşil biber ve bir domatesimiz var. Soğanımızı ortadan ikiye bölüp küp küp doğrayalım. üç yemek kaşığı zeytinyağını tavamızda ısıttık. İçerisine küçük küçük küp küp doğradığımız soğanlarımızı ilave edip kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Üzerine tavuklarımızı ilave edip kavuralım. Tavuklarımız kavrulurken biz makarnamızın suyunu kaynattık. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Makarnamızı kaynamış suyumuza ilave edelim. Ve makarnamızı haşlayalım. Tavuklarımız biraz suyunu çekti. İçerisine bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, tuz ilave edip hepsini karıştıralım. Tavuklarımız kavruldu. İçerisine yeşil biber, kırmızı biber, sarımsak ve domates ilave edelim. Hepsini karıştıralım. Domates ve biberlerimiz yumuşayana kadar pişirelim ve altını kapatalım.
Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine iki yemek kaşığı tereyağını eritelim. Tereyağımız eridi. İçerisine üç yemek kaşığı un ilave edip hepsini karıştıralım. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavurduk. İçerisine sütümüzü ilave edelim. Beşamel sosumuz oldu arkadaşlar. İçerisine bir çay kaşığı karabiber ve biraz tuz ilave edip karıştırıp altını kapatalım. Tavuğumuzun içerisine makarnamızı ilave edelim. Beşamel sosumuzu da ilave edip hepsini karıştıralım. Beşamel soslu tavuklu makarnamızı tepsimize dökelim. Kaşarı üzerine döküp yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Arkadaşlar fırından tavuklu makarnamızı çıkardık. Nar gibi de kızarmış. Şöyle keselim. Şöyle göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. Harika oldu. Yemesi de çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.